Çıt çıtlı tokamızı kaplayalım. İki tane yaptım bu tarafa. Şimdi dört çekelim. Karşıya atlayalım. Burayı komple dolduracağız. Sık iğne olarak. Arada şöyle itikleyin. Bir, uç tarafına iki, üç. Burayı biraz daha bol tutun. dört, beş oldu. Karşı tarafı yapalım.
Uç kısma geldik. Buraya batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Şurayı üzerine alarak yapalım. Burası kapansın. Bu şekilde. Tekli trabzan. Burayı da beş kere doldurdum. Buraya batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Birinciye değil, ikinciye batıp şu şekilde C C yani ilmek kaydırarak yapıyoruz. üç zincir çekip ikinci battık, ilmek kaydırıyoruz. üç zincir çekiyoruz. İkincinin başına batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz.
Bu şekilde. İkinci ilmeğin başını batıp böyle kaydırıyoruz. Bu şekilde etrafı dolanacağız. Etrafını dönelim, gelelim. Tokamız bu şekilde oldu. Sonuncu yere geldim. Yine üç çekiyoruz. İkinciye batıyoruz. Bir çekip kesiyoruz. Tokamız bu şekilde oldu. Sihirli halkamızı yapalım. on iki sık iğne ile dolduralım. dört, beş, sıktırdık. Burada ilmek kaydıralım. Bir zincir çekip makasımızla keselim. Şimdi bunları, bu ipleri saklayayım. üç zincir çekelim. Üzerine aldık. Yanındakine İkili trabzan. Bir tane daha aynı yere ikili trabzan. Sonra yanındakine batıyoruz. İkili trabzan. Bir tane daha batıyoruz. üç çekip aynı yere ilmek kaydırıyoruz. Tekrar üç çekiyoruz. Yanındaki ilmeğe batıyoruz. İkili trabzan. Bir tane yaptık. Yine aynı yere batıp tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Üzerine alıyoruz ipimizi, tığımızı yanındakine batıyoruz bu sefer. İkili trabzanımızı yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Aynı yere ikili trabzan. Sonra üç çekip aynı ilmeğe batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Tekrardan üç çekiyoruz. İpimizi aldık. Yanındakine batıyoruz. Tekrar ikili trabzan. İki tane battık. İki tane doldurduk. Şimdi yanındakine ikili trabzan batıyoruz. Yani her yere iki defa battık. Şimdi iki kere battık yine. Bu sefer yine üç çekiyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Tekrardan üç çekelim. Yanındaki ilmeğe batalım. İkili trabzan bir, bir kere battık. Şimdi ikinciyi batalım. Yine ikili trabzan yapalım. Sonra yanındaki ilmeğin başına batıyoruz. Tekrar ikili trabzan. Bir daha aynı yere batıyoruz. İkili trabzan. üç çekiyoruz. Aynı ilmeğe batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Yine aynı şekilde üç çekiyoruz. Yanındaki ilmeğin başına batıyoruz.
İkili trabzan, yine aynı yere batıyoruz. İkili trabzan. Bu sefer yanındakine batalım. Aynı yere bir daha batıyoruz. İkili trabzan. üç çekip ilmeğimizi kaydırıyoruz. Tekrardan üç çekiyoruz. Yanındaki ilmeğin başına batıyoruz. İki trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı yere batıp ikili trabzan, sonra yanındakine bir tane daha yapalım. üç çekip aynı yere batalım ve ilmeğimizi kaydırıp bir çekip makasımızla keselim. Papatyamız oluştu. Şimdi buraya silikonla yapıştıracağız. Silikonumuzla yapıştırıyoruz.